Merhaba arkadaşlar, on birinci sınıftan trigonometri konusundan bir soruyla daha sizlerle birlikteyiz. Soruyu durduralım, çözmeyi deneyelim. Sonra da gelin hep beraber çözelim. Baktığımızda soruya kosinüs teoremi olduğunu hemen anlamamız lazım. Nasıl anlamamız lazım? Baktığımızda b kare eşittir a kare artı c kare artı A C gibi bir ifade vermiş. Bir tane de üçgen vermiş. Bize B açısının kosinüsünü soruyor. B açısının kaç derece olduğunu soruyor. Kosinüs teoremine çok benziyor dikkat ederseniz açılan ifade. Kosinüs teoremini bu tarz sorularda bu ifadelere benzer ifadeler gördüğümüzde biz de hemen yanına kosinüs teoremini yazıp karşılaştırma yapacağız. İkisi arasında ne benzerlikler var ne farklar var buna bakacağız. Kosinüs teoremini biz de yazarsak ama neye göre yazacağız? Bize B açısını sorması zaten sorunun e, ipucunu veriyor. Aynı zamanda B kare eşittir diye yazması da soru hakkında yeni bilgi ipucu veriyor. Biz de B kenarına göre yani B açısına göre kosinüs teoremini yazarsak nasıldı? B kare eşittir. Diğer kenarların kareleri birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi ikisinin çarpımının iki katı. Çok benziyor bu açılıma dikkat ederseniz. Birincinin karesi yani diğer kenarlardan birisinden bahsediyoruz burada. A kare artı ikincinin karesi diğer kenar yani C kare eksi iki formülü vardı. Eksi iki çarpı ikisinin çarpımı A çarpı C çarpı diğer kenarı gören yani bizim aradığımız kenarı gören açının kosinüsüydü. Kosinüs B olacak burada. Şimdi ikisini check ettiğimizde, ikisini kontrol ettiğimizde B kare eşittir diye başlıyor mu ikisi? Başlıyor. Burası okey. B kareleri attık. A kare artı A kare artı diye devam ediyor. A kareleri attık. C kareleri attık. Geriye kalan sondaki ifadelere baktığımızda yukarıda A çarpı C var. Aşağıda eksi iki çarpı A çarpı C çarpı kosinüs beta, kosinüs B var. Bu ikisinin de birbirine eşit olması lazım. O zaman eşitlediğimizde A çarpı C eşittir eksi iki çarpı A çarpı C çarpı kosinüs B oluyor. A çarpı C'ler sadeleşti. Eşitliğin sol tarafında bir, sağ tarafında eksi iki çarpı kosinüs B kaldı. Her iki tarafı eksi ikiye bölersek kosinüs B'yi arıyoruz. Oradan da B açısına ulaşacağız. Kosinüs B eşittir eksi bir bölü iki oldu. Peki burada soruyorum sizlere. Kosinüs nerede eksi bir bölü iki değerini alır? Dikkat ederseniz eksi bir değer. Kosinüs peki nerelerde eksi oluyordu? Hocam birinci bölgede artı oluyordu. İkinci bölgede eksi oluyordu. X ekseniydi kosinüs yani yatay eksendi. Aynı x ekseni koordinat sistemindeki x ekseni gibi davranıyordu. Birinci bölgede artı, dördüncü bölgede artı. Sol tarafta ise yani ikinci ve üçüncü bölgede ise eksi oluyordu. Demek ki ikinci bölgede bir açı arayacağım. E şıklara baktığımda şıklar bana zaten söylüyor. İkinci bölgedeki tek açı şıklarımızda yüz yirmi derece var. Bu durumda demek ki B açısı yüz yirmi derece.